Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur. Yani faiz yiyenlerle ilgili ne söylemiştir?
Vallahi bu konuda bilgim olmadığı için e, yanlış bir şey söylemeyeyim.
Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin... Evet, dur bir soruyu sorayım daha. Size soralım teyzeciğim.
Ben de şimdi var ya, bu da şeye çıkar var ya.
Tabii ki
İyi kalkmayacaklar.
Tabii tabii iyi kalkmayacak. Zor.
Ama nasıl buyurulmuş? Biliyor muyuz?
Onu bilemedim onu.
Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur.
Haram diyene. Onu Cenab-ı Allah bilir. Takdir onun.
Yani Bakara suresinde geçer abim. Bununla ilgili bir ayet vardır.
Doğrudur.
İşte mezarlarınızdan şu şekilde kalkacaksınız der. Acaba nasıl kalkarız?
Onu bilem- Onu bilemeyiz.
Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur. Yani faizle ilgili bir ayet.
Bir şey değil hemşerim de yani. Ne diyeyim ben, nasıl kalkacağını ben nereden bileyim? <laughs> Allah'ın bileceği.
Bakara suresinde bununla ilgili bir ayet vardır.
Öyle mi abi? Onu da ben bilmiyorum hemşerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur.
Bilemiyorum abi. Bilemedim ya.
Bilemedik mi? Size soralım abim. Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur. Yani bir e, sure, bir ayet var. Diyor ki faiz yiyenler mezarlarından şu şekil kalkacaktır.
Ya benim bildiğim e, vücutları şişecek.
Evet, faiz yiyenlerin.
Faiz yiyenlerin vücutları şişecek. Ağızlarından e, kızgın irin akıtacaklar. Bildiğim bu.
Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur.
Çarpılarak herhalde, değil mi?
Çarpılarak.
Evet.
Şeytan çarpmış gibi değil mi?
Evet, evet öyle bir hadis var.
Evet. Teşekkür ederiz. Canım dur bir dakika.
İnşallah fa- Allah korusun bizi faizden. Ümmeti Muhammed'i korusun, hepimizi korusun inşallah.
Evet. Hangi suredeydi amcam? Faizle ilgili bu ayet.
Bir tane surede değil, pek çok surede var. Bir tane değil, pek.
Yok, şeytan çarpmayla ilgili buyurun.
yüz on dört Onu hatırlamıyorum ama yüz on dört sureden pek çoğunda
faizle ilgili ayetler var.
Hadisler de var. Hadisler de var. Mütevatir hadisler var. Hasen hadisler var. Pek çok hadis var.
Evet. Ama şeytan çarpacağı gibi.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur.
Nasıl kalkacağım buyurulmuştur. Yılanlarla, çayanlarla bu kalkarlar inşallah. Faiz en büyük günahtır. Kur'an-ı Kerim'de geçer. Rabbim buyuruyor ki faizin en büyük günah olduğunu, kul hakkının en büyük Riskli olduğunu. Hani diyorlar ki haram değil. Niye haram olmasın kardeşim, ben sen bana paranı alıp yiyorsam bu haramdır. Ben seni zor duruma sokuyorum. Kendi nefsim için ise daha çok nefsime çalışıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki öyle bir zaman gelecekler ki insanlar kendi nefsinin esiri olacak. Şu anda kendi nefsinin esiri miyiz? Esiriyiz değil mi? Onun için yani en güzel yol İslamiyet'i bildiğimiz yoldur. Kur'an-ı Kerim'in yoludur. Allah Resulü'nün sünnetidir oğlum.
Teşekkür ederiz teyzeciğim, sağ olun.
Şeytan çarpmış gibi kalkacak.
Şeytan çarpmış gibi değil mi? Bakara suresinde geçer.
Evet, evet.
Bir de haramın büyük olduğu değil mi? Büyük bir haram olduğu.
Ya e, Allah ve Resul ne diyor? Savaş açmış gibi diyor. Açamazsın. Gücün yetmez.
Evet. Teşekkür ediyoruz abi, sağ olasın. Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur?
Faiz haram.
Haram.
Köken olarak haram.
Evet.
Yani hiçbir bereket. Ya size nasıl söyleyeyim? Faiz yiyen ömür billah yani bu dünyada yiyorsa öteki dünyada yeri yok.
Evet.
Kesin ve net. Ablacığım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin mezarlarından nasıl kalkacağı buyurulmuştur.
Yani faizin kesin haram olduğu bellidir.
Evet.
Nasıl kasacağını bile
Ama bir ayet var, diyor ki işte faiz yiyenler mezarlarından şu şekilde kalkacaktır.
onu tam bilemiyorum.
Bilemiyorum.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.